Sevimli Fil Kent. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz. Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Bir tekneyle denizlerde geziyorum. Ve hazine adasına ulaştık. Yaşasın! Hadi hazineyi bulalım. Arkadaşlar, acaba hazine nerede olabilir? Çok merak ediyorum. Nerede acaba? Aa, içinde mektup olan bir şişe. Hadi bakalım mektupta ne var? Aa, bir meyve çiz diyor. O zaman bu kalemde meyve çizmek için var. Hadi meyveyi çizelim.
Arkadaşlar, bu meyve nedir? Tahmin edebildiniz mi? Doğru bildiniz. Bu bir elma. Hmm, çok sulu ve tatlı bir elma. Hadi başka bir meyve çizelim. Bu sefer ne çizdiğimi anladınız mı? Evet, bu bir armut. Nefis! Hadi bir meyve daha çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Evet, bu bir muz. Muzu çok seviyorum. Arkadaşlar unutmayın. Meyveler çok sağlıklıdır. Başka bir macerada görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bir elmanın rengi nedir? Biliyor musunuz? Kent biliyor. Kırmızı. Doğru. Bir mangonun rengi nedir? Luke biliyor. Sarı. Harika. Bir armudun rengi nedir? Kent bilemedi. Mavi değil. Bir daha deneyelim. Evet. Yeşil. Kent bu sefer doğru bildi. Bir portakalın rengi nedir? Hadi Kent. Turuncu. Bravo. Üzümlerin rengi nedir? Hayır Luke. Turuncu değil. Bir daha deneyelim. Hadi Luke. Evet doğru. Mor. Peki bir kivinin rengi nedir? Hadi Kent. Kahverengi. Doğru.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yaşasın. Bir dondurma arabası. Merhaba. Bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. Al bakalım. Aa! Dondurmam düştü ve eridi. Külah da elimde kaldı. Bir fikrim var. Gel benimle. Aa, harika fikir. Portakal. Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. Ve işte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor. Elma. Ve işte kırmızı elmalı dondurma. Kırmızı. Yaşasın. Merhaba arkadaşlar. Bugün ormandayız. Bakalım bu sandıktan ne çıkıyor? Bu bir üçgen.
Aa! Elmalar. Bu bir yuvarlak. Aa! Muzlar. Bak, kare oldu. Üçgen. Üçgen, yuvarlak ve kare. Şimdi bunları birleştirelim. Bir yıldız oldu. Yıldızın yeri gökyüzü. Diğer yıldızların yanı. Bay bay.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.